Yani karnı aç olan şıkın mekanına.
Neden şık diyorlar?
seksen altıda bir köylü arkadaşımız şık dedi. Yiğit namından alınır. Ne satabilirim ne atabilirim.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, pek kıymetli dostlar. Yepyeni bir video için tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, biz bugün Tarsus Yeni Mahalle'deyiz. Ee, Şık'ın mekanına geldik. Amcamız e, yıllardan beridir tablada kebap yapıyor. Sade kebap yapıyor. Ve biz de namını duyduk. Buraya kadar geldik. Birazdan gidip bu lezzetli kebabının tadına bakacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Amcam kolay gelsin.
Sağ ol amcam, hoş geldin. Buyurun can hazretleri.
Yine sarıyorsun maşallah.
Maşallah işte Berbercan dediğimiz arkadaş geldi. Yemeğini yememem. Geç kalmasın arkadaşımız. Nakışım iyi mi şefim?
Evet, ellerin dert görmesin şefim.
yirmi yedi sene evveli burada bu işi yapıyordum, bu ev yoktu. E, efendim geri geldim. on yedi sene oldu. Bir de buradayım. Eşim, dostum, çevrem burada.
Maşallah müşteriler ayakta bekliyor ama ha.
Eye heye. Yani demek ki bir bu işte bir damak tadı var. Bir şeyler bırakmışım bu vatandaşa.
Aynen öyle.
Amcam.
Ellerin dert görmesin.
Allah işleri güçleri rast gelsin cümle arkadaşlarımızın. Tarık hoş geldin. Hoş bulduk abi. Yoğundum Tarık, işte bir tane kaldı, onu da şiştiğimi atayım amcam benim. Bu kusura bakma. Yani karnı aç olan şıkın mekanına, karnı tok olan evine. Bura böyle amcam.
Neden şık diyorlar?
Benim yani seksen altıda bir köylü arkadaşımız şık dedi. Yiğit namından alınır. Ne satabilirim ne atabilirim.
Yani Tarsus'ta şık dediğin zaman herkes seni tanıyor değil mi?
Ya. Bir şıkta Darıpınar'ında var. Rahmetli oldu o lokantacı.
Yani sen tek kaldın artık.
Tek kaldım. Rabbim bilir ne zaman ömrüm giderse o zaman baba.
Allah sana uzun ömür versin.
Cümlemiz emmim.
Efendim.
İki tane kebap ne kadar borcumuz?
yetmiş emmim.
Al babam.
Alim babacığım. Can.
Apartmanımız yanında aramadı beni ya.
Bu geçmiş olsun diyecektim. Bak hele oğlan şimdi ameliyatten bu çıktı başladı. Lan nasıl lan ya alem böyle olmuş lan? Nasıl olmuş hani? Yangın neyden oluyor?
Şu valla.
E dumandan mı ölmüş?
Anlatıyorum, anlattırmayın ki.
E tamam hadi anlat.
Hadi sıkıyor ya suyu.
Heye.
Şeyle kapısını zorla kırdı.
Aleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam bıyıkan bir şöyle gel bakalım. Şöyle yanaş yanaş bakalım. Yanaş. Yanaş, hoş geldin bey baba. Şöyle dön. Mehmet emmi dönün şöyle ya. Ya dönün ya. Burada hiç müşteri yok. Gelen temizler emmim. He?
Şurayı bir süpürek, süpürgen nerede?
Al.
Hadi kolay gelsin baba.
Sağ ol baba, ellerinizden öperim hadi.
Dayı.
Efendim.
Uğurlar olsun dayı.
Sağ ol dayım.
Yine motorum buradaydı ben barajdan gelirken.
<clears throat> Aya. Kahve dedim.
Demiş yanıma burada.
Ee.
Elektrik gelince geleyim mi? <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Üç tane falan. Yarım saat olur mu?
İşte bu kalmaz.
Evet tamam abi.
Ekmekler e nasıl olacak? Ekmekler yani birer buçuk iki.
Bir buçuk olur.
Tamam baba.
Üç tane daha bekliyorum bak.
E, e soğanlı mı olacak?
Nasıl biliyorsun öyle?
Tamam baba. İşte bu kusura bakma ha dede.
Yok yok estağfurullah abi.
Tarık buyur baba.
Hadi Allah'a emanet ol. Hadi hayırlı işler abi.
Sen de baba.
Bu da Can Bey'in.
Dayı meşhur olacaksın herhalde ha.
O kadar doğru.
Oğluk da gitti de.
Biber atayım mı oraya?
Baba hey lan.
Hangi televizyonda çıkıyor?
Var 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 de ya.
Işık var mı?
İş işin artık hiç önemli değil.
Dayı şimdi senin buraya iki tane eleman alman lazım. Bir tane kurtarmaz.
Abi ben dedim bu kadar.
Şık dayı yani ee, şimdi seni seyredecek olan insanlar buraya gelsinler yani değil mi buraya?
Gelsinler de ama yoğunum. Servisim yok, onu yaz.
Evet yani yazmaya gerek yok. Burada söyleyebiliriz. Servis yok.
Gelen burada yiyecek, isteyen bu götürecek.
Evet. Ayakta da bekleyecekler.
Ayaküstü bekleyenler de var.
Evet.
Abicim işte mevzu bu, anam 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 benim.
Maydanozun nerede abicim?
Geldi mi ya baba? Daha ister be. iki, üç, bir, iki, dört, beş tane olacak. Ağırdaşım.
Allah. Lan şarjda ama ekmek yok ama etler pişti. Bak kaç dakika oldu bu diyeli.
Evet kıymetli dostlar. Şık dayının meşhur meşhur kebabını görüyor musunuz?
Babacığım seviyorum canım kardeşim. İyi tatiller.
Ve bir de bir de biz de tadına bakalım Şık dayının.
Nereye gidiyorum? Marmaris'e mi?
Böyle arkadaşlar.
Allah be usta Ordu'ya geç.
Bol bol limon, tuz.
Üç kilo da balık yakalanmış ya.
Çok fena.
Sardalya olmasın baba. Sazan olsun. Hadi güle güle canım. Oo. Adem Usta be. Bir tane yak da şu ağzından. Varsa.
Arkadaşlar.
Abo soğuk şiş yok. Altta var da değil mi?
Gerçekten var ya, burada insanların ayakta neden beklediklerini artık anladım.
Geldi o gün buraya. Yok abi dedim ya ben ilaç mı dolanıyorum.
Ya görüyor musunuz? Kıyma resmen var ya böyle ağızda dağılıyor.
Yok yok alsın yok.
Harika.
Daha tütün var lan.
Bir de kapya biber kullanılmış. Ya müthiş ya. Yemin ederim müthiş.
Geldi emmi dedim yok.
Şöyle Şık dayım telefonla konuşuyor bu arada. Maydanozu var arkadaşlar.
Baba yirmi ekmek çok acil gel paranı bırak hadi.
Pişmiş biber. Bir de böyle ağızda dağılan var ya, ağızda resmen dağılan bir kebap arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle Bismillahirrahmanirrahim.
Niye diyor bu millet diyor kesildi buradan diyor bana. Ne bileyim ben diyor. Lan bunu bırakma. Ne istiyorsan al sen.
Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buraya gelin, şu kebabın tadına bakın. Ondan sonra beni anlayacaksınız. Şimdi hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Ha?
Başka videolarına görüşene kadar arasınmadık.
Bak.
Kendinize çok iyi bakın.
Ekmek vermiyor.
Öpüyorum arkadaşlar.
Gelsin bu veririm bu kalmadı gelsin.
Burası böyle arkadaşlar.
Ekmek mi geliyor?
Söyledi telefonda gelecek.
Şık dayı tek başına çalışıyor o yüzden. Burada böyle arkadaşlar. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşene kadar kalın sağlıcakla.